Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde bir konferans düzenledi.
Proje Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu etkinlik kapsamında bugün konuşma yapan isim Oktay Vural oldu. Oktay Vural yapmış olduğu konuşmada üniversite öğrencilerinin ülkelerin geleceği olduğu konusuna özellikle değindi.
Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Eski Bakanı Oktay Vural, PAGUK görevlileri ve konferansa katılım sağlayan öğrenciler duygu ve düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
Üniversite öğrencileri genç, gelecek demek. Tabii unutmayalım ki hepimizin geleceği aynı zamanda ülkemizin geleceğiyle çok ilgili. Dolayısıyla burada bulunan öğrenci arkadaşlarımız kendi gelecekleri kadar ülkelerin de geleceği konusundaki gelişmeleri, bu gelişmeler hakkında bilgileri, değerlendirmeleri, kendi tecrübem, bilgi kaynaklarım çerçevesinde paylaşma fırsatı bulacağım. Dolayısıyla bugün bu vesileyle görüşlerimi paylaşma fırsatı verdiği için başta Süleyman Demirel Üniversitesi yöneticilerine ve değerli öğrenci topluluğuna canı gönülden teşekkür ediyorum.
Değerli görüşleri bizler için farklı bakış açısı kazandırması bakımından önemliydi. Bizler de siyaset yönetim toplu olarak bu nazik davetler için teşekkür ediyoruz.
Çok güzel şeyler öğrendim. Başarının ne anlama geldiğini tekrar tekrar söyleyerek, Mehmet Akif Ersoy'dan şiirinden örnek vererek anlattı.
Konferans güzeldi, etkileyiciydi, bilgilendiriciydi.
Oktay hocamızın buraya gelmesi beni çok heyecanlandırdı. Bu etkinliği iple çekiyordum açıkçası.
Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Eski Bakanı Oktay Vural'a katılımından dolayı teşekkür ediyor, PAGUK'a ise yapacakları diğer etkinliklerde başarılar diliyoruz.